Sevgili İnegöl, hayırlı günler diliyorum hepinize. Ben Deniz Hatice Kübra Tongar, aile danışmanı ve yazarım. Aslında İnegöl diyoruz ama bu platformlarda buluşmanın en büyük güzelliklerinden bir tanesi sizin nezdinizde. Kim bilir Türkiye'nin hangi tarafından, hangi ilinden, hangi vilayetinden, hangi kasabasından, köyünden kimlerle şu sırada buluşuyoruz. Belki dünyanın dört bir tarafından hangi izleyenlerimizle bir araya geliyoruz. Herkese sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. İnşallah Rabbim kısa zaman sonra bulunduğunuz yere gelip diz dize, göz göze de muhabbet etmeyi, sohbet etmeyi, kucaklaşmayı hepimize nasip etsin. O günler kısa zaman sonra gelsin duasıyla. Aslında tam da içinden geçtiğimiz bu süreçte, karantina sürecinde, gönüllü karantinada olduğumuz şu süreçlerde biraz anne olmak nasıldır, bu süreci nasıl yönetmek gerekir, bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü anneler şu anda sadece anne değiller. E, gerçi her zaman öyleydi. Hani bir yandan anneydik, bir yandan aşçıydık, bir yandan evimizin temizlik görevlisiydik. E, bir yandan yeri geliyordu anaokulu öğretmeniydik. Bir yandan eşlik vazifelerimiz vardı ve orayı devam ettirdiğimiz bir evlilik alanımız vardı elbette. Bir yandan evlatlık, aile büyüklerimiz için, bir yandan arkadaşlık. Pek çok rolü bir arada götürüyordu. Her anne için durum böyleydi. Mesleğimiz varsa bir yandan devam eden o süreçler vardı. Ama bu gönüllü karantina sürecinde bu görevler biraz daha belirgin, altı çizilmiş hale geldi. Özellikle annelikle ilgili süreçler çocukların uzaktan eğitim almalarıyla birlikte, okulların bir şekilde kapalı olmasıyla birlikte biraz öğretmencilik oynamaya doğru bizleri götüren bir sürece de geldi. Ve annelerin pek çoğundan aldığım bir mesaj var. E, diyorlar ki işte çok zor, çocuğa çok öfkeleniyorum. Öğretmenlerin hakikaten hakkı ödenmezmiş. E, orada kaç çocukla birden e, idare etmeye ve her birine bir şey öğretirken aslında bilgiyi sevdirmeye gayret ediyorlar. E, ben kendi çocuğum olmasına rağmen işte hadi ödevini yap demekten yoruldum. E, ya da online ders, sonuçta öğretmen her, her an onları görmüyor. Kaldı ki E B A üzerinden olan da zaten e, canlı değil dersler açıyor ve bir videoyu oradan takip ediyor. E, dolayısıyla hani e, ev ortamını bir sınıf ortamına dönüştürebilmek, çocukta o dikkati aktif tutmak şu anda hep anne babaların üzerinde, daha çok da annelerin üzerinden giden bir seyirle e, hayatımızın içerisinde. Dolayısıyla evet, anneler yorgun. E, zaten sürecin kendi içerisinde belli stresleri, e, belli belirsizlikten doğan kaygılı e, halleri var. E, sadece ülkemiz genelinde değil, dünya genelinde büyük bir pandemi yaşadığımız için e, bir yandan da e, dünyanın güvenli bir yer olduğu algısı her birimiz için belli oranda sallanmış durumda. Belli süreçleri, psikolojik süreçleri de var. Ve bunların hepsini hem kendi adımıza bireysel anlamda yaşayıp bunu yönetmeye ve baş etmeye çalışırken Bir yandan da çocukların süreçlerine anneler olarak doğru eşlik etmeye gayret ediyoruz. Çünkü evet, çocuklar da etkileniyorlar ve onlar da elbette ki okullarını, öğretmenlerini, arkadaşlarıyla geçirdikleri süreçleri izliyorlar, özlüyorlar. En okula gitmek istemeyen çocuklar bile, evden belki zor çıkardığımız çocuklar bile pandeminin ilk birkaç gününde işte oh okullar tatil oldu demiş olsalar da zaman geçtikçe onlar da sürekli evde olmaktan sıkıldılar ve arkadaşlarına gitmek istediklerini dile getiriyorlar. Üç aşağı beş yukarı her birimizin evinde bunlar yaşanıyor. Bunlar bu sürecin gerçekleri, yadsıyamayacağımız gerçekler. Peki bu gerçekler bir tarafta duruyorken nasıl bu gerçeklerle anneler olarak barışacağız ve süreci nasıl yöneteceğiz? Aslında e, bizlerin bir öğretmen olmadığı, birer eğitimci olmadığı, anne olduğu gerçeği e, bir köşede durmalı diye düşünüyorum. Yani biz aslında öğretmencilik oynamamalıyız. Çocuklarımızın eğitim süreçleriyle alakalı ödevini yapmadığı e, ya da işte bir şekilde online videosunu izlemekte sıkıntı yaşadığı süreçler görüyorsak, dersleri takip etmediği süreçler görüyorsak elbette ki çocuklarımıza hatırlatıcı olmalı. Ama bunun zorlayıcısı, yaptırımcısı olmak yerine telefonla öğretmeniyle istişare ederek pek çoğumuzun artık elinde ve evinde bulunan akıllı telefonlar yardımıyla e, arayarak, görüntülü olarak arayarak bak e, böyle bir sıkıntı yaşıyorsun görüyorum. Bunu öğretmeninle lütfen konuş. Çünkü bu ödevi sana öğretmenin verdi. Bunu öğretmenin takip etmeni istiyor. Eğer sen e, ya ödevini yapmama kararı aldıysan, bir şekilde ödevinle alakalı ya da derslerini izlememe kararı aldıysan, böyle bir e, şey hissediyorsan, böyle bir şey yapmaya karar verdiysen, bak bu benimle ilgili bir şey değil, bunu öğretmeninle konuşmalısın diyerek e, öğretmeniyle bir şekilde onu konuşturup o iç motivasyonu ve disiplini aslında yine öğretmeni üzerinden sağlayabilmek e, en anlamlı olan. Çünkü e, şu da bir gerçek ki evde sadece hadi ödevini yap, hadi derslerini yap diyen anne babalara bizler dönüştükçe çocuklarımızla bağımız zedeleniyor ve sanki annesi değil öğretmeniymiş gibi bir role bürünmeye başlıyoruz. Bu da çocuğumuzla ilişkimizde sıkıntılar oluşturduğu için çocuklarımız normalde de bize tepkisel davranmaya ve sürecin zaten barındırdığı stres ve kaygıyı daha tepkiselleşerek, duygusal iniş çıkışlarını arttırarak yaşamaya başlıyorlar. Dolayısıyla bu bir sıkıntı. Anne babalar öncelikle öğretmen rolünden çıkıp eğitimci arkadaşlarla bunu istişare ederek çocukta olan varsa eğer bu sıkıntılı süreçleri öğretmenlerle çözmek kısmına gitmek daha akıllıca ve daha pratik bir çözüm olacak. Zaten eğitimci arkadaşlarımız da bunun için gece gündüz çalışıyorlar. Neler yapabiliriz diye anneleri arıyorlar, babaları arıyorlar. Bu bağlamda onların da zaten bu desteği vereceğinden şüphem yok. Birincisi bu.
Öğretmen rolünü bir kenara bırakırsak anne olarak peki çocukların bu seyrine nasıl eşlik edebiliriz? Aslında eğitimle alakalı yapılabilecek şeyler, e, demin de söylediğim gibi yaptırımcı olmak değil ama eşlik ediyor olmak önemli. E, normal süreçlerde bile aslında çocukların öğrenme seyirlerine, işte ödev süreçlerine ya da tekrar etme, dersleri tekrar etme süreçlerine eşlik edebiliyor olmak e, anneliğin güzel adımlarından bir tanesi diye düşünüyorum. Çünkü çocuklar e, pek çok şeyi hadi git odana yap şunu denildiğinde yapmazken ya da yapmamaya daha gönüllü olurken ya da uflaya puflaya yaparken bizler yanlarına oturup e, ailemizin bir masası varsa, bir yemek masası varsa, yemek masası yoksa da sehpa, artık evde ne, ne tür hani üzerine bir şeyler koyabilip çalışacağımız bir alanımız varsa orada hep birlikte oturup e, ve anne de kendi işiyle ilgilenirken, baba da kendi işiyle ilgilenirken, çocuklar da ödevlerini yapıyor ama bir yandan da etkileşim ve iletişim halinde. Çocuk bir şey anlamadığında ya da biraz sıkkın gibi gözüktüğünde bak anlamadığım bir şey varsa ben destek olabilirim ya da ben de bir bakayım istersen yardım edeyim tarzında o etkileşimi de sürdürerek ödev süreçlerini bir paylaşım haline getirmek de mümkün. E, aslında çocuklar için sıkıntılı olan süreçlerde e, ufak e, kodlamalar, ufak e, olumlu kodlamalar yapmak da ufak gibi gözükür. Kelime de öyle geldiği için ama büyük etkiler oluşturabilir. Çocuğunuz ballı süt seviyordur mesela. E, ve bu ödev saatinde, çalışma saatinde hemen bir ballı süt koyuverirsiniz önüne. Ve o sevdiği lezzet onun orada zorlandığı bir işi yaparken e, keyif almasına ve belki o zorluğu o kadar hissetmemesine sebep olur. E, pek çoğumuzun çalışırken, özellikle öğrenci arkadaşlar sınav dönemlerinde çalışırken iyi bilirler o süreçleri. E, hemen ağızlarına bir çikolata atıyor olmaları, yanlarına çayını kahvelerini alıyor olmaları aslında evet o eşleştirmeyi sağlamak ve biraz o sürecin yükünü üzerimizden alabilmek içindir. Çocuklarda da bu işler. E, aynı şekilde onların da yanına meyvelerini sevdikleri ya da işte e, ufak şekerlemelerini, bazen kurabiyelerini ya da işte e, yaptığımız kekleri, pastaları bu sürece dahil edebiliriz ve çocukların biraz daha keyif almalarını sağlayabiliriz. Bu eğitim süreci. Bir de elbette çocuklarımızla geçireceğimiz e, oyunlar ve etkinlikler süreci var. Öncelikle şunu söylemek isterim ki e, bu karantina sürecinin her anında çocuklarımızla olmak zorunda değiliz. E, aynı evdeyiz. Aynı evde olmak demek sürekli birlikte olmak demek değil. Eğer evde birkaç çocuk varsa, kardeşlerse biraz daha avantajlıyız. Çünkü en anlaşamayan kardeşler bile bu süreçte iyi anlaşıyorlar. Onu gözlemliyorum. Çünkü birbirlerine muhtaçlar, arkadaşlarıyla görüşemiyorlar ve bir şekilde oyun kurmanın, birlikte olmanın yolunu bulmaya gayret ediyorlar. Eğer tek çocuğumuz varsa biraz daha gayret gerekebilir. Çünkü çocuğumuzun evde sosyalleşebileceği tek alanı biz oluruz anne babaları olarak. Dolayısıyla Bu süreci güzel planlamak ve güzel yönetmek, sadece anne baba rolünde değil, eş rolümüze de vakit ayırarak, bireysel alanlarımıza da az da olsa vakit ayırarak, dinlenmeye, bedensel dinlenmeye de az da olabilse vakit ayırarak ve evin işlerine vakit ayırarak, güzel günü bölerek dengeli bir şekilde götürürsek çocuklar için elbette bu daha sağlıklı olacaktır. Diğer türlü anne babalar çocukların evet yeri geldiğinde oyun arkadaşları olmalıdır ve bu düzenli gün içerisinde mutlaka olmalıdır. Ama oyun arkadaşları olmalıyız demek bütün günü birlikte oynayarak geçireceğiz demek ya da bu böyle olmalı demek kesinlikle değildir. Çocuklarımıza oyun kurmaları için yön gösterebiliriz, yol gösterebiliriz. Ee, çocuklarımızın evi içinde özgürce e, deneyimlemesine olanak sağlayabiliriz. Mesela işte bugün yemeği sen pişirmek ister misin yaşına göre? Ne yapmak istersin? Ee, ya da bugün kahvaltıyı sen hazırlamak ister misin? Ya da ben bugün evi süpürmeyi düşünüyorum. Sen de sana bir kovayla bez vereyim, arkamdan bir tozları alıverir misin? Ya da şuradaki ayna biraz kirlenmiş, sen de o aynayı siliverir misin? Gibi çocuklarımızı yaptığımız işe, günlük hayata dahil ediyor olmak. Biz çorap çiftlerken onunla birlikte bunu yapıyor olmak. Bir fasulyeyi ayıklarken onu da karşımızda bak ben bıçakla kenarlarını alayım, sen de şöyle kırıp içine atıver, bir yandan da hoş bir sohbet edelim demiş olmak aslında çocuklarla yapılabilecek en güzel, en keyifli ve en gündelik doğal etkinliklerdir. O yüzden etkinlikleri de sadece bir oyun kurmak olarak düşünmeyip çocuğu hayata dahil etmek, hayatın kenarında tutmamak, günlük iletişimimizde eksik etmemek, süreci sağlıkla geçirmek adına zaten yeterli bir adım olacaktır. Tüm annelere, babalara kolaylıklar diliyorum, bol enerjiler diliyorum özellikle çok çocuklu evlerde ve umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Her zor zamanın bir sonu, her kışın bir baharı, her gecenin bir sabahı muhakkak ki var. O yüzden biz o süreç gelene kadar bu kışta çok üşümeden nasıl geçiririz? Üzerimize al- neler alalım ki üşümeyelim? Bunları biraz karara bağlayabilmek adına bu söyleşiyi gerçekleştirdik. Umarım herkes için faydalı olmuştur. Hayırlı günler diliyorum.